Siz olursa çalışırsanız bir noktaya gelinir. Doğru mu?
Doğru, doğru. Aynen öyle.
Zor, zor diye bir şey yok.
Önce kalpten niyetler iyi olacak.
Aynen öyle.
Dediğiniz gibi ondan sonrası oluyor zaten.
Biliyorsunuz bizim genel başkanımızın bir mottosu var, şeyi var, iddiası var. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında lider ülke Türkiye diyor. İkinci yüzyılda Yılmaz Başkanım yok. İlhami Başkanım da yok. Ben de yok. Yani yaşım 35, artık o alttan gelecek nesil var. Eğer biz böyle bir iddia olarak iddiayla ortaya çıkıyorsak o iddiayı gerçekleştirecek olan o senin işte ayağa kalkmayan çocuğun istiyor. Biz o yüzden o kuşağı Z kuşağı diye, o kuşak bu kuşak diye ötelemiyoruz. Diyoruz ki bunlar bizim umut kuşağımız.